sekizinci bölümümüze bölümünüz söyleyeyim bir dakika. Bir toplayayım kafama bir dakika. Can, canlı yayın sekiz canlı yayınımızın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an yani inşallah bir sakatlık çıkmazsa iyidir. Yarım saat buradayız arkadaşlar. Telafi yayın bunlar arkadaşlar. Yarın da yapacağız. Allah'ın izniyle. Arabamızı alalım arkadaşlar. Arabada bir şey benzesin. Bak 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 bak. Dayı arkama bin ama dur ben şuradan şeye sapacağım. Allah. Dayı ben Rusça bilmiyorum ama. Ah öldüm ya. Adamın kısmetine bak be. Kalbi temizmiş yemin ediyorum. Neyse başka bir araba alacağım ben arkadaşlar. Bunları almayacağım. Bunu almayacağım. Bakalım ne alabilirim. Bak vurma bak. Seni şimdi seni şimdi Allah'ına kavuşturdum şimdi, merak etme. Derdiniz ne ki sataşıyorsunuz ikide bir ya. Şimdi bayanlara kalkmaz ama böyle şey olur mu ya? Burada ben öldüm arkadaşlar, neyse. Efendim kanka buyur. Ya az önce teknik e, arıza yaşandı da kanka, kusura bakma.
İşte it kopukla uğraşmaktan böyle oldu işte kanka, ne olacak? Kanka sen yaz, ben sana cevaplayayım. Ne girmek istiyorsan. Şimdi hiç kimse beni patlatamaz. Hayırdır? Kanka onu indiririm ama o oyunu sırf senin için indiriyorum. Yoksa ben o oyunu görmüştüm, hiç beğenmedim ben oyunu kanka. Sırf senin için oynayacağım kanka, sırf. Kanka şu canlı yayın bitsin işi. Zaten yarın da çekeceğim. Bu sekizinci bölümü on birde bitecek zaten. Yok kanka, bir kaçıncı dakika? dört dakika olmuş. Daha yirmi beş dakikası var bitmesine kanka. Kapatacağım zaten. E sen nasılsın kanka? Hiç yaz, yaz, yaz sen, ben cevaplayayım. Ne izliyorsun kanka? Anlamadım kanka. Vay bro. Adamım benim be. Jomali. Jomali dur Jomali. Lan Cumali dursana. Kanka bir daha yazsan anlamadım dur. Kapayacağım zaten kanka dur. Jomali yardırdı gidiyor. Lan dur lan Cumali.
Bekle kapatacağım kanka. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş kanka. on, on dakika sonra kapatırım. Yani onuncu dakikada kapatırım kanka. Jomali dur kanka, benim benim. Jomali dur Jomali. Kanka beni niye tanımadın? Jomali beni de al arabana. Bir de yazsana kanka, anlamadım dur. Vallahi İngilizce bilmiyorum. Çeviren varsa çevirsin bana. Yes diyeyim, salla gitsin. Yes. Jomali iyice sapıtmış ya, neyse. yedinci dakika kanka. Az kaldı. Vay delikanlı Jomali benim. Bak şimdi araba değiştirecek şimdi. Bak şimdi. Araba değiştirecek şimdi. Arabayı ufacık bir şey oldu, arabayı değiştiriyor. Bu da gıcık bir insan tipi ama olsun. Yine de. Oo kanka lüks takılıyoruz. Evet sekizinci dakika kanka. Az kaldı. Jomali manyadın mı? Dur. Jomali bro ne oldu ya? Ya Jomali ya, ben onu yardım ettim de oradan tanışıyoruz ya Jomali. Jomali Y T yaz YouTube'a. Lan Jomali. Lan tanımadın beni. Jomali bak yapma. Ulan şimdi kanka şimdi iyilik yap kötülük bul şimdi. Ben onu iki tane adamın elinden kurtardım yani. Zar zor. Şimdi bunun yaptığı ne oluyor şimdi? Neye sayılıyor şimdi? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Şu an var ya, iyilik yap. Yani şöyle bir atasözü var. Besle kargayı oysun gözünü. Aynı hesaba döndü. Kapatacağım kanka çok bekle. dokuz dakika olmuş. Kanka kapatıyorum. Senin için şu adamı öldüreceğim.
Kanka senin için adam öldürdüm. Sırf senin için. Şu kaçıncı dakika? onuncu dakika girmiş bulunuyoruz kanka.